Ormandaki Sevgi Evi. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla kaplı kocaman bir orman vardı. Bu ormanda mutlu bir kirpi ailesi yaşardı. Ailenin adı Diken ailesiydi. Anne kirpinin adı Lina, baba kirpinin adı Tonton, küçük yavrunun adı ise Minnoş'tu. Onlar için en önemli şey birbirlerine duydukları sevgiydi. Her sabah güneş doğduğunda anne Lina evlerini düzenler, baba Tonton yiyecek aramaya gider. Küçük Minnoş ise çimenler üzerinde yuvarlanarak oyunlar oynardı. Günleri huzur içinde geçiyordu. Bir gün ormana kara bulutlar çöktü. Şiddetli rüzgar esti. Dallar kırıldı, yapraklar savruldu. Kuşların yuvaları dağıldı. Tavşanların kulübeleri zarar gördü. Kirpi ailesinin küçük yuvasının da çatısı çöktü. Minnoş çok korkmuştu. "Anne, baba, evimiz yıkılacak mı?" diye sordu. Baba Tonton onu kucağına aldı. "Korkma yavrum," dedi. "Biz birbirimizi sevdiğimiz sürece her şeyi yeniden inşa ederiz." Ertesi sabah fırtına dindi. Orman sessizdi. Ama kirpi ailesinin yuvası tamamen yıkılmıştı. Anne Lina derin bir nefes aldı. "Sevgiyle el ele verirsek bu evi tekrardan yapabiliriz," dedi. Baba Tonton sağlam dallar topladı. Minnoş küçük dikenleriyle dalları sabitlemeye yardım etti. Anne Lina kurumuş yapraklardan yeni bir yumuşak yatak hazırladı. Ormandaki diğer hayvanlar onların çabasını görünce dayanamadı. Sincaplar fındık ve kozalak getirdi. Kuşlar dalları taşımaya yardım etti. Bir kaplumbağa kabuğuyla ağır taşlar yuvarladı. Herkes elinden geleni yaptı. Kısa sürede yuva eskisinden daha sağlam, daha güzel olmuştu. Minnoş şaşkınlıkla etrafa baktı. "Herkes bize neden yardım etti?" diye sordu. Anne Lina gülümsedi. "Çünkü sevgi yalnızca bizim aramızda değil yavrum," dedi. "Sevgi paylaştıkça çoğalır. Biz ormanda herkese yardım ettik. Şimdi de onlar bize yardım ediyor.
Minnoş annesinin sözlerini düşündü. Gözleri parladı ve şöyle dedi. Demek ki sevgi en güçlü şeymiş. Fırtına evimizi yıkabilir ama sevgimizi asla yıkamaz. O günden sonra Diken ailesinin yuvası tüm hayvanlar tarafından sevgi evi olarak tanındı. Ormandaki herkes oraya gelir, sohbet eder, birlikte oyunlar oynardı. Ve Minnoş her gece uyumadan önce annesine ve babasına sarılır, fısıldardı. Sizi çok seviyorum. İyi ki biz bir aileyiz. O güzel ormanda sevgiyi kalplerinde taşıyan herkes huzurla yaşamaya devam etti. Masalımız burada sona erdi. Her